Arkadaşlar soru olmayacak herhalde.
Kaybettiğimiz için üzgünüz. Geçen hafta belki bizi daha ileri haftalara güçlü bakmaya, daha inançlı bakmaya, daha sorumlu davranmaya yetebilecek bir oyun ve sonuç almıştık. Tabii bu hafta da beklentimiz o yöndeydi. Oldukça moralli de çalıştık. Bizim için üzücü taraf şuydu. Hafta boyu dikkat çektiğimiz, çalıştığımız pozisyonlardan çok basit hatalar neticesinde bizi şehrimize üzgün döndürecek pozisyonları verip o golleri yememiz. Her ne kadar samimi mücadele etmeye çalışsanız da maçın sonucunu belirleyen anlar vardır. Yani o kadar kilometreyi koşarsınız ama maçın sonucunu belli edebilecek bir 3 metrelik koşudur, ne bileyim rakipten bir adım öne geçip yapılacak hamledir. Biz bugün dönüm noktasında o hamlelerden mahrumduk. Çoğunluğunda mahrumduk, özellikle defansif anlamda. Yoksa erken yediğimiz golden sonra beraberliği bulabilecek pozisyonlarımız var. Oyun geneline baktığın anda büyük bir bölümünde topun kontrolünün sende olduğu bir müsabaka var. Ama bunlar bize yetmiyor. Daha gerçekçi, daha bizi hedefe götürecek pozisyonlar üretmeliydik. Kritik pozisyonlar içerisinde bizi finale taşıyabilecek arkadaşlarımızın biraz daha katılımı gerekliydi. Bugün biraz onda eksik kaldık. Her şeye rağmen üzücü. Yani en kötü bir puanla döneriz düşüncesindeydik. Başaramadık. Yine çalışmaya devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.